Dışarıda yağmur, gözlerimde yaş. Nasıl da birbirimize benziyoruz, sisli ve puslu havada. Bazen kahkahalar atarım. İçim açılır o an. Ah, ah Ankara sokakları. Senli benli, sessiz sedasız, yürüyüp gidiyoruz işte kardeş kardeş. Dizginler elimizde, bazen üzgün ve suskun, bazen rüzgar gibi eserim. Güneşin olmadığı günde yağmur da var içimde. Kentten kaçıp kurtulmak istesen de anıların var, kaçamıyorsun. Ayaklar geriye gidiyor. Gitsen gidemiyorsun, gelsen gelemiyorsun. Kader ağlarını örmüş bir kere. Her şeyi içine atarsın. Elin kolun bağlanır bu dipsiz kuyuda. Bazı insanlar acımasız, kıskançlık, çekememezlik, yalan, dolan, kendi örümcek kafalarına göre hevesini bir güzel kursağına tıkarlar. Ne olduğunu anlamadan, bilmeden kaçarsın o kalabalıklardan. Bu defa hayatta kalırsın tek başına. Arayıp sormazlar ne oldu diye. Neden gider, niye gitti? Duymazlar ki senin o sessiz çığlıklarını. Seni unuturlar, kalırsın bir kenarda. Küçük beyinler kendi çıkarları için insan harcamaya odaklanmış. Başka mutluluk olduğunu bilmiyorlar. Ahlaklı, edepli, şerefli yaşamayı da. Artık insan sarrafı oldum. Bal keseden atanları. İnsan İnsanın gözünü hırs kör edermiş. Ne kadar doğru söz. Hele bir yerlere gel gör de etrafın olur düşman, hasetçi, kindar insanlarla, kendini bilmezlerle böyle gelir gidersin. Her şey eskiden güzeldi. Şimdi naylon insanlara kaldık. Her şey eskiden güzeldi. Şimdi, şimdi naylon insanlara kaldık. Naylon insanlara kaldık.